Ankara giriş kapısı. Kapıyı kapatırsam görürsün. Maymunlar var. Yaklaş diyor. 7 farkı bulun. Ne yapabilir ki abisi? Kadraj desen var. Bu da seninle.
En etkileyici yer diyebilir miyiz?
Eren'i kaybettim resmen.
Estağfurullah ya, git izle. Bana ne, ben seninle uğraşacağım.
Durduk yerde sinirlendim mesela. Çok mu seviyorsunuz muzu?
Mutsuz yaşayamam. Senin ne güzel bir manzaran var arkada bu arada ya.
Angkor Wat'ın dünyadaki en büyük
Bütün insanlığın burayı görmesi lazım.
görüntü yönetmeni arkadaşıma da teşekkürler.
Cüneyt Özdemir'den daha iyi ses sistemimiz var.
Kamerayı attı bana ya. Ama bugün savaşmak lazım. Ben ağlayacağım, beni almıyorlarmış ya.
Gün batımı için geldik.
Oğlum demediniz bana. Günü batıracağız diye.
Biz battık.
Ve güneş de şuradan batıyor. Tikal'e götürdüğünde sunrise mi yapmadık?
Vietnam'a 10 basar. Şurada bir duralım. Can we stop here? Okay.
Vay.
Thank you. Ya tuk-tuktan indik. Çünkü gördünüz yani şu an tuk-tuku <laughs> çekerken inanılmaz bir kapı var.
Evet.
5 tane kapıdan birisiymiş.
5 önemli kapıdan birisi.
Evet ya, şimdi bu Angkor Wat 160 olması lazım galiba hektar.
162 hatta.
Değil mi?
Evet.
O kadar büyük bir yer ki öyle yürüyerek falan gezmek çok zor yani.
Kaç oluyor metrekare? 1 milyon bir şey. Yani 1 milyon 600'lerde falan oluyor herhalde.
Ya bir şehir gibi düşünebiliriz zaten yani, değil mi orayı?
Evet.
Bu büyük alanı koruyan da işte 5 kapı var. Bu da eski zamanlar için çok normal. İşte bu kapılardan kontrollü geçişler olsun diye. Şimdi onlardan birini göreceğiz. Ve yolun güzelliğine bakın.
Ya burada bile ya bir sürü figür var. Yani o kadar çok olunca hatta bazen böyle önemsemeden geçiyorum diye üzülüyorum yani. Çünkü çok fazla. Ankara giriş kapısı.
Dinozorlarla süsledik sizin için.
Böyle böyle geri geri köprüden giriyorsunuz. Sonra kapıları kapatıyorsunuz. Bak kapı var. Motor çarpmasın, dikkat et.
Sağlı sollu duvar devam ediyor tabii ki de.
Kapıyı kapatırsam görürsün.
Muazzam. Ya şok içindeyiz ya.
Ağzın açık oldu birden. Ağzın açıldı. Onu çek.
Aa, maymun.
Hani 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 hani.
Maymun var.
Aa, maymunlar var. Ama Japon maymunu değil bak bunlar. Dikkat et. Bilmiyoruz henüz. Huyunu suyunu bilmiyoruz. Kamboçya maymununun huyunu suyunu bilmiyoruz ama yüzü çok güzel. Bebeğim muz aldığın anda geldi geldi geldi. <laughs> Geldi direkt.
Okay, you give one, okay, go.
Tamam tamam, çekiyor musun?
Evet.
You give one, okay.
Bekliyor ya yavrum benim. Muzu gördü.
Yeah. Okay, no problem. Yeah.
Yaklaş diyor.
Yeah.
Aa, çok <laughs>
Okay.
Hmm.
Okay.
Sen de ye de görelim.
Bunu da çekmek ister misin?
<laughs>
Çekiyor musun? Ne güzel tutuyor.
Hmm. Ağzınızın tadını biliyorsunuz ha.
Bak bak beni de çek. Bak bak.
7 farkı bulun. Surata bak. <laughs> Çok tatlısınız. Nasıl yiyor?
You want one?
Yanlamasına yiyor.
Okay.
Ha.
Atak.
Okay.
Yeah. Oh.
<laughs>
Ne güzelmiş ya bu arada. Onu da yani övelim.
Muz güzel gerçekten ya.
Muzun tadı çok güzel.
Az önce Eren maymunun saldırısına uğrayacaktı.
Ya şimdi bunların dişleri mişleri de var ya. Bir ısırır burada uğraşamayız. Oo bak üstüne atladı ha.
Kimin?
<laughs> Üstüne atladı.
Oha!
Eleman uyandı.
Çatıya. Aa bak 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 şunun üzerine sıçradı. Aa suyu çaldı. Aa! Aa su içiyor. Resmen aldı arabadan suyu içiyor ya.
Aa.
Gördün mü?
Şaşkınlık içindeyiz valla.
Eğer olur da suyunu yarım görürsen bil ki maymunlar içmiştir. Eren'in maymunu hala orada.
Benim maymun yaklaşma dedi bana resmen ya.
Resmen yaklaşma. Dedi ki resmen sana. Bak aynı burada da başka maymun. Dedi ki resmen muzu ver defol git dedi.
Böyle yaptı.
Ha o hareketi çekemedim videoda. Nasıl yaptı?
Bak böyleydi. Böyle yaptı bana.
Aynen öyle yaptı ya. Evet.
Çok yanaşma. Bak buna saldıracak şimdi göreceksin.
Bizim muzumuz.
Bak saldıracak gördün mü?
Oo!
Gördün mü? Bir tane de Ela versin bakalım.
Maymun nasıl beslenir? Geliyorlar, çok fazla geliyorlar. Aa tatlım benim.
Değme.
Nasıl elime dokunup aldı? Aha değil. Vallahi hepsi geliyor. Wow, duyan geldi, duyan geldi. Ver.
Tut tut tut. Ver bir tane daha.
Al bakalım, bu da senin, hadi.
Ha, thank you, thank you.
Al bakalım, bu da senin olsun. Oo, öbürü kocaman, onu ben vermem.
Ver.
Hayır, onu ben vermem. Bu büyükmüş.
Al baba.
<laughs> Suratına bakışına bak.
Afiyet olsun.
<laughs> Soyuşunu görmek de güzel.
Burada muz varmış deyip geldiler.
Geç yanına otur. Bir tane de sen aç.
Azıcık korkutuyor beni açıkçası. <laughs>
Ne yapabilir ki abisi?
Aa işte abisiyim de böyle şey yaparsa dişleri falan biraz büyük.
Yapmaz abisi ya.
Şu açıdan çekersen yeterince yakınız.
Okey. Angkor Wat'ta ben maymun olduğunu biliyordum ama bu kadar çok sayıda olduğunu bilmiyordum. Bak şuradaki biraz daha tatlı bir abiye benziyor.
Abla mı?
Şu büyük olan kötü.
Abi mi?
Ablalar zaten, ablalar tatlı.
Abla bak memeleri var.
Memeleri bak.
Ama şu agresif olan.
Çok agresif o ya.
Bu da eğer onun karısıysa senin vallahi ikiye böler ha.
<laughs> Bunlar böyle Japon maymun olmadığı için öyle hop oğlum alırım aklını tadındalar biraz. Baksana yollarda falan her yerdeler.
<clears throat> Maymunu falan bırak da bu nedir ya?
Bayon Temple. Bunları söyledik. 12. yüzyılın sonlarına doğru yapılmış, inşa edilmiş. Burada görülmesi gereken ilk üçte geçiyor. Vaa, karşılıyor. Kim karşılıyor bizi? Bak bak bak.
Abinin götü karşıladı şu an.
Abi görüntüyü bozdu ama. Evet, gördüğünüz gibi bizi sarı şemsiyesiyle çok güzel bir yine bu da heykeli karşıladı.
Şimdi içeride
Burası da efsane değil mi?
Ela bizi bekliyor.
Evet, buradan konuşuyordum. Kadraj desen var. Prodüksiyon <laughs> desen var.
Bu dayı aldık diyorsun oyuncu olarak.
Her şey var ya.
Bu tarafa doğru devam ediyoruz.
Ne tarafa? Bura mı? Ya şimdi burası aşırı büyük. Nereden gideceğimiz konusunda emin değilim.
Ya binlerce, on binlerce taş var. Ve hepsinde olmasa da bayağı bir kısmında oyma var ya.
Bayağı bir kısımda var ya. Ciddi anlamda. Aslında şurada mesela daha detaylar da var. Bak devam ediyor şurada.
Tabii yani taşların üzerindeki sadece şeyler de değil yani şu detaylar da aşırı önemli.
Sadece figürler değil. Aynen, büyük figürler haricinde de çok fazla işleme var ya. Bildiğin işleme.
Surat var yukarıda bak.
Oo, yine hepsinde var. Bak öbür taraftaki de dört tarafında da yüz figürünü görüyorsun. Öbür tarafında da var. Öbüründe de var. Hepsinin de dört yönünde yüz figürünü görüyorsun.
Yani bu ne demek? Yalnız kaldığında da
Bu da seninle.
aynen öyle. Arkadaşlar yeterince güzel demediysek bir daha diyorum aşırı güzel.
Ya bu programda uyaralım yani. Çok sayıda aşırı güzel, wow, harika, bu ne ya kelimelerine maruz kalıyorsunuz biliyorum. Kalacaksınız da, yapacak bir şey yok. Elimizde değil.
Şu ana kadar bütün gezdiğimiz yerler içerisindeki en impressive, en etkileyici yer diyebilir miyiz?
Kesinlikle öyle. Çok değişik. Ya değişikten kastım yani yapı bütün olarak çok devasa ve güzel. Ve çok fazla işleme var üstünde.
Ya benim için kesinlikle öyle bu arada. Sadece bahsetmiştim. Tikal belki yaklaşır. O da başka bir böyle ormanın uyanışını falan izlemiştik orada sabah. Ama bu çok acayip bir şey ya. Baksana her bir taşta bir oyma var.
Hayatım neredesin? Eren'i kaybettim resmen. Islık çalan sen misin?
Aynen.
Resmen seni kaybettim ya.
Ya bahsettiğim gibi bütün taşlarda oyma var. Nasıl olmuş bu ya? Bitmez ki abi bu.
Bitmez burası. Bitmez.
Ya bir taşı kaç yani mesela bir kişi bir taşı <laughs>
Hesap. Hadi hesaplayalım.
bir kişi bir taşı eğer bir günde oyuyorsa ki bu iyi bir iyimser bir bence şey.
Evet.
100.000 taş olsa 100.000 taşı 10.000 kişi çalıştırsan
Kaç günde yaparsın?
10 günde.
<laughs> ÖSS matematik.
10 günde bitirdik burayı.
Burası da diğerleri kadar labirent, labirent, labirent.
İçerisinde gezdik ya diğerlerinde ilk başta girdiklerimizi düşünürsek.
Evet, evet.
Orada zaten bu tarz yapıya maruz kaldığımız için,
Maruz kalmak olumsuz bir şey.
bu tarz yapıyı gördüğümüz için aslında yani ilk sürprizi zaten attık gibi yani, değil mi?
Tabii.
İçeriden bakmak açısından.
Hı hı.
Ama dışarıdan görüntüsü bunun muhteşemdi. Yani o etkiledi hala bizi.
Yani
Hani içeride böyle çok da vakit geçiresim gelmiyor. Çünkü artık böyle tekrara düştü.
tabii. Üst üste olunca düşüyor tekrar.
Ama
Aynısını düşünüyorum.
dıştan o görüntü benim için tekrara düşmedi bu yapıda. Çok güzel bir görüntüsü vardı dışarıdan ve unique'ti yani. Oturmamıza sıkıntı olur mu?
40 yıllık, 40 yıl da değil, 12. yüzyıldan beri duran taşları yerinden oynattın yani.
Yerinden oynattım.
Kamboçya'ya verdiğin zararın şeyi yok, ölçüsü.
Suratlar altında. Buda'nın bizi izlediği yerde. Mandala'nın harman olduğu topraklarda.
O değil de sıcak.
Sıcak. <laughs>
Sen onu bunu geç de sıcak hocam yani.
Ya vallahi bayağı güzelmiş ya.
Güzelmişi geçelim. Ben sana bir iki şey söyleyeyim bence.
Çabuk söyle de. Çünkü çok sıcak.
Dur.
Yandık.
Ben şimdi Budizmi bir yerde takdir etmek lazım.
Niye?
Doğaya karşı tutumları, doğayla olan ilişkileri, doğaya olan sevgileri, yanlış mıyım?
Şırancılıktan farkı ne?
Budizm daha eski zaten.
Neyden?
Ya Şirancılıktan farkı ne deyince zaten Şintoizm.
Aşkım şırancılık değil o. Şintoizm.
Şintoizm daha yeni diye biliyorum. Yanılmıyorsam, atıyor muyum bilmiyorum.
Yok, doğru diyorsun.
Ya bir de hani sayıya bakarsak, inanan insan sayısına baktığında yani Budizm ve Hinduizm yani asıl ağırlıkta olan.
Ha, da, tabii ki canım.
O değil de konuşacağım ama bıyığım terledi ya. Bayağı bildiğim bıyıklarım terledi şuralardan.
Dünkü fare gibisin.
Onun da bıyıkları terliyordur.
Ona ama güneş şeyi sürüyorlar. Bize onu bile sürmediler.
Güneş kremi de yok.
Fareye güneş kremi sürdüler.
Peki sen de aynısını düşünmüyor musun doğayla ilgili kısımda?
Ne düşünmemi istiyorsun?
Ben istemiyorum bir şey düşünmeni. <laughs> Düşünüyor musun? Düşünmüyor musun? Baskı yok bizde.
<laughs> Budizm'de baskı yoktur mu diyorsun?
Budizm'de de yoktur baskı, hiçbir şeyde de yoktur.
Şimdi evet, Budizm doğaya çok önem verir. Bunu konuştuk.
Hatta canlıya zarar vermediği için de veganlar.
Aşkım vejetaryenler süt içiyorlar. No service. Ha, GG.
Okey, neyse. Budist hocaları et falan yemiyorlar. Hani hayvan öldürmedikleri için et de yemiyorlar.
Öldürmez. Hayvan öldürmez. Kesinlikle.
Evet, yani bu da bir örnek.
Bu çok güzel bir örnek mi bilmiyorum ama genel olarak doğaya karşı çok saygılılar. Sebebi ne? Reenkarnasyon.
Tabii reenkarnasyon. Bunları anlattık. Kaya sen de anlattı hocamız.
Anlattık da belki Kaya seni izlemeden bunu izleyen vardır. Azıcık bilgi versek de olur mu?
İyi hadi hadi hocam. Bir özet yap.
Vermeyeyim ya, yok.
Yok yok özetle.
Estağfurullah ya, git izle. Bana ne, ben seninle mi uğraşacağım?
O çok hayvanca oldu ya.
Ben arada atar yapacaksın seyirciye ki.
Gitsin agresif şey yapsın.
Oo, hoşuma gitti desin.
O da sıcak bastı ya, ben de atar yapacağım şimdi ha.
Aynen aynen. Ela şu an.
Sıcak bastıkça şu an sinirlendim mesela. Durduk yerde sinirlendim mesela. Buddhist Temple'ında sinirimin alınması gerekirken şu an 15'e katlandı ya.
Ela'nın içinde bir Adanalı var.
Öyle bir sıcak var ki sinirim tepeme çıktı. Adanalıları anladım. Güneşe ateş ediyorlar falan ya.
Budist tapınağında güneşi ateş edersen bence kesin biz şey oluruz ya, popüler.
Ederim ama ya ben. Viral olmanın yolları.
Kanalı viral yapmak istiyorsan getireyim bir silah sana.
Hani böyle abidik gubidik şeyler yapan YouTuber'lar oluyor ya <laughs> izlenmek için. Fena fikir değil.
O zaman
O zaman burayı kapatalım. Çıkalım buradan.
Angkor'a doğru, Angkor Wat'a doğru ilerleyelim.
Aynen hocam.
Çünkü vakti gelmiştir büyük abinin.
Hadi o zaman maymunlar bizim diğer çantaları çalmadıysa devam edelim.
Ela'yı akrabalarıyla buluşturmaya götürüyorum. Gerçek akrabaları alınmasın da şimdi.
Evet şimdi Kamboçya'da ünlü bir maymunla röportajdayız. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Çok mu seviyorsunuz muzu?
Muzsuz yaşayamam.
Bakar mısın? Ayağıyla tutup ayağıyla bak bak açıyor yandan yandan yiyor. Yalnız var ya arkadan başka maymunlar saldırırsa haber et ha.
Şu an Bayon Tapınağı'nın önünde muz yiyen bir maymunla Ela röportaj yapıyor.
Şu manzara karşısında yani.
Evet, manzaran çok iyi.
Bak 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 bak. <laughs> Neden ona gidiyor sürekli?
Senin ne güzel bir manzaran var arkada bu arada ya.
Efsane. Değil mi? Böyle bir backdrop yok yani. Böyle bir arka plan yok.
Bilgisayarla koymuş gibiler.
Hemen şöyle.
Birazcık şöyle gelirsen muhteşem.
İyi mi burası?
Az sonra, az sonra dedik. Az sonraya geldik mi?
Daha gelemedik <laughs> hala az sonra.
Bayağıdır bir yürüyoruz. Yürüme yolu var çünkü.
Tuk tuk bizi bıraktı. Angkor Wat'ın sınırına geldik.
Geldik sayılır. Evet. Bileti istediler.
Thank you.
Thank you. Bu sefer de neyin üzerinden yürüyoruz?
Ya öyle Angkor Wat'a gitmek kolay mı? Angkor Wat'ın ana girişi şu an yapımda olduğu için kenardan bir giriş daha vermişler. Öyle plastik dubalar üzerinden Angkor Wat'a giriş yapacağız.
Kral işini biliyormuş ya. Şimdi giriyoruz. Angkor Wat'ın giriş kapısından içeri doğru geçtik.
Kocaman bir bahçe.
Ve bahçenin arkasında bizi bekleyen yapıya bak. Senin maymunlar gelmiş, senden önce gelmişler. Yürüdük yürüdük. Sonunda Angkor Wat'a vardık. Bu arada Angkor Wat'a zaten vardık. Girişinden girdik. Yürümeye devam ettik falan. Zaten içerisindeydik. Ama o hani ibadet edilen bölgeye vardık. Angkor Wat'ın önemini önce onu size söyleyeyim, sonra gösterelim. Angkor Wat dünyadaki en büyük ibadet yeri. Ama bak dikkat edin, sadece Budizm için demiyorum. Dünyadaki en büyük, herhangi bir din için alabilirsiniz, ibadet yeri. Yani öyle bir alanı kaplıyor ki sadece hani dikey anlamında demiyorum. 162 hektar, yani yaklaşık 1 milyon 600 bin metrekare alanı kurulmuş bir dini yapı. Böyle bir alandan bahsediyorum. Hesaplayın artık siz. Bak çıkıyorsun. Karşına şöyle bir yapı çıkıyor.
Ya bu Kamboçya'nın bayrağındaki simge değil mi ya?
Şu an bayraktaki yapı aynen bu işte. Şimdi bayrağın içine yerleştir beni.
Dünyanın en önemli yapılarından biri ve bunu da o kadar iyi anlıyorum ki yani neden olduğunu şu an. Ya şimdi Eight Wonders of the World var. Seven Wonders of the World mı?
Seven.
Seven Wonders of the World var ama yani
Bu da sonradan güncellenen dünya harikalarından bir tanesi bu arada.
ya olmasın mı ya?
Bu olmak zorunda.
İnanılmaz ya.
Dünyanın harikalarından birisi olmak zorundaymış zaten bence.
Kesinlikle yani bütün insanlığın burayı görmesi lazım.
Çok altına imzamı atabileceğim bir söz söyledim biliyor musun? Mesela gidersin ya dünyada başka başka yerler görmeye, Avrupa'da illa ibadethane olmak zorunda değil. Mesela Paris'e gidersin, Eyfel Kulesi'ni görürsün. Ondan sonra aynen Roma'da Kolezyum görürsün.
Roma'da Kolezyum falan var. Abi Kolezyum ne?
İşte
Tırt yani şunun yanında. Ya cidden yani ben İtalya'yı da çok beğenirim ama
ona geleceğim. Yani birçok yer için söyleyebiliriz bunu. Her ülkenin bir landmark'ı var ama landmark olarak en etkileyici, devasalığı olsun, yapının kendi mimarisi olsun. Benim için en etkileyici olan yer burası. Burayı sanki böyle günlerce incelememiz gerekiyor. Çok etkileyici. Görüntü yönetmeni arkadaşıma da teşekkürler. Güzel kadraj diye düşünüyorum.
<laughs> bir şeyler yaptık.
Güzel güzel. Sen mi gelirsin, ben mi geleyim?
Sen gel ortada buluşalım.
Hadi geliyorum, buluşalım ortada.
Ortada buluştuk mu?
Serin içerisi. Taş yapı.
Teknoloji altyapımıza yatırım yaptığımız için gerekirse 30 metre uzaklıktan da ses hizmetimiz mevcut.
Ses. Böyle bir prodüksiyon yok.
Yani öyle saat kaç deyip öyle 3-5 tane subscriber olan kanal zannetmeyin. Cüneyt Özdemir'den daha iyi ses sistemimiz var.
Ah, iddialısın.
İddialıyım tabii ki de.
Vay.
Vay anasının gözünü ya. Bu ne abi? Havuzu mu? Havuz burası.
Havuz, evet. Havuzmuş. Çok iyi ya.
Yani bilmiyorum ne anlatsam ki al ya.
<laughs> Al.
Vallahi atasım şey atarlar ya. Ha yeni bir konsept buldum.
Kaşık atmak girdi.
Yemekte nasıl kaşık atıyorlarsa arkeolojik yapılarda kaşık atılacak arkeolojik yapılar var.
<laughs>
Kamera attırdı bana yani. Al şunu falan dedim.
Kamerayı attı bana ya.
Kamera atılacak arkeolojik yapı istiyorsanız Angkor Wat.
Burası.
Burada ne efsane olur biliyor musun?
Ne?
Şuralara maymun oturduğunu düşün.
Maymun mu eksik?
Maymunu eksik buranın.
Otur o zaman. Gel gel bu arada. Sadece bu tarafta değil havuz. Havuz her iki tarafta. Burada da arkamı dönüyorum. Bu tarafta da aynı yapı. Yani her şeyi kocaman yapmışlar. Her şeyden bol bol olsun demiş. Bence imparator demiş ki ya yapın şöyle bir temple ama her şeyden de bol bol koyun.
Anlatmaya gerek yok.
Burası öyle bir yer ki ülkeler savaşır yani. Hani bence öyle olmalı.
Burayı almak için diyorsun.
Acaba değeri bu kadar bilinmiyor mu?
Şu aşamada mı?
Ya şu aşamada turistik olarak biliniyor ama bence yeterli turist bile yok.
Ha. Ela'dan enteresan yorumlar.
Katılmıyor musun?
Yo yo, anlıyorum. Sadece şeyi ama şey daha mantıklı geldi bana. Eski zamanlarda burayı almak için savaşılabilirmiş gibi sanki.
Öyle duruyor yani. En azından öyle bir yapı gibi duruyor. Ya belki eski zamanlarda burayı almak için savaşmazlar bence. Çünkü bugün savaşmak daha <laughs> mantıklı turizm açısından. Eski zamanda ne yapsın tapınağı adam? Aa çok güzel bina dikmişler, gidip onu mu alalım diyecek. Eski zamanda önemli olan şey toprağı kıymetli mi? Stratejik olarak konumu benim işime gelir mi? Vesaire vesaire. O yüzden ayrı fikirlerdeyiz. Ama bugün savaşmak <laughs> lazım. Savaşa hayır ama yine de burası mesela hangi ülkenin olsa güzel bir zenginlik yani. Asıl şimdi en önemli yerine geldik. Değil mi? İbadet yapılan kısım.
Burası evet. O bayrakta da bayrağı resmini veren alan ve bunun içi de ibadethane.
Hadi sen çık önden.
Your girlfriend also want to go up?
Yes.
Ben ağlayacağım. Beni almıyorlarmış ya.
Ben bir yukarıya çıkayım, seninle konuşayım ya.
Oradan mı anlatacaksın?
Ben sana bir anlatayım bak neler oluyor. Olur mu?
Neler oluyor? Bize anlat.
Buradan çeksen. Sen şuradan çek bence.
Neden aşağıda kaldığımı da anlatacaksın herhalde.
Okey. Şimdi ben buradayım. Ela değil. Bunun sebebi de Ela Hanım'ın düzgün bir şekilde giyinmemiş olması. Çok katı kuralları var. Buraya girerken kesinlikle ve kesinlikle bir şeyle cover et, yani bir şeyle üzerine örttüğünüz kıyafetleri istemiyorlar. Tamamıyla uzun giyinmenizi istiyorlar kadınlar için. Erkekler için tişört okey. Kadınlar için de tişört herhalde şuraya kadar olursa okey. O yüzden Ela'yı almadılar. Beni aldılar. Şortla girilmiyor erkekler. Şapka olmuyor. Hatta ve hatta en saçması veya böyle dememek lazım belki de. En garip geleni bana hamile kadınlara izin vermiyorlar. Eğer hamileyseniz sizi yukarıya almıyorlar. Diyebilirsiniz evet, yani bu kadar merdiveni çıkmasın hamile kadın. <laughs> Demek belki doğru olabilir ama ondan değil. Sebebini bilmiyorum hakikaten ama dini sebeplerden ötürü yukarıya çıkarmıyorlar. Ben şimdi hemen içeriği gezip bakıp geliyorum.
Angkor Wat'ın en önemli noktalarını, köşelerini gördük.
Evet.
Bir çıkıp şimdi tekrar dışarıdan o görselin zevkine varalım.
Evet, çünkü gün batımı izlemek veya gün doğumu izlemek ve veya demek daha doğru. İkisini de yapanlar var çünkü. Burada çok önemli. Biz de o yüzden gün batımı için geldik. Şimdi başka bir yere gidip gün batımını izleyeceğiz.
Evet, güneşin batışını kaçırmayalım.
<laughs>
Evladım.
Oğlum demediniz bana. Meğerse sunset'i başka yerden izliyormuşuz. Gidiyormuşuz, tuk-tuka binmemiz gerekiyormuş falan. O yüzden neredeyse kaçırıyorduk. Hala da kaçırmış olma ihtimalimiz var. Tuk tuk bizi aldı, başka bir noktaya getirdi. Şimdi manzarasını göreceğiz uzaktan. Ama yorulduk yani. Oğlum
Hala yürüyorsun.
keyfine mi çıkıyoruz? İşkenceye mi çıkıyoruz belli değil. Yalnız gününü batıracağız diye
Biz battık.
vallahi ben battım yani.
Angkor Wat'ı görelim diye. Ha, uzaktaymış.
Burada gün batımı izlenilen yere yakın hemen bir tane daha tepede temple var. Onun üstüne çıkıyoruz görmek için. Aslında şurada puslu böyle ağaçlar arka arkaya görünüyor ya. Mistik bir görüntü var. Angkor Wat da şurada. Gördün?
Evet.
Görebildin mi?
Gördük. Mikro ölçekte.
Evet. Ve güneş de şuradan batıyor. Pembe pembe.
Bence çok doğru bir saatte geldik.
Evet, güneş batımı için evet. Ama hani Angkor Wat'ın arkasından falan batmıyor yani geldiğimiz yerde.
Aynen öyle. Zorlandık ama güneşi şöyle iyisiyle kötüsüyle bir Angkor Wat günü bitiyor.
Başardık. Bitiyor. Angkor Wat günü bitiyor. Yani hektar hektar gez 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 bitmedi. Bir de böyle biz atlayarak gezdik yani.
Ya çok büyük ama çok vakit geçirilir. Hiç de böyle sıkılmazsınız. Öyle bir yer bence. Maymunu ayrı, oturup bir yerlerde bir şey içmesi ayrı, yürüyüş yolları ayrı, tapınakları ayrı.
Evet.
Bayağı hoş yani. Hani aynı fikirde olduğumuzu düşünüyorum bu konuda.
Kesinlikle.
Gün doğumunda buraya gelmek için sabah 4'te falan bence uyanmayın. Sebebi de gün batımı zaten yeterince iyi. Yani gün doğumunda bence size katacağı çok bir şey yok buranın. O yüzden bütün gününüzü heba eder. Çünkü sabahleyin çok erken kalkmış olursunuz. Akşama kadar da böyle sağa sola gitmek zorunda kalacaksınız. Bütün gün ölür.
Kesinlikle.
O yüzden bence gün batımı yapmak çok daha iyi.
Bence buraya özel bir şey değil o. Benim zaten şahsi olarak fikrim. O yüzden kesin hak vereceksin dedin. Benim şahsi fikrim o zaten. Sunrise izlemek çok turistike bir aktivite haline getirilmiş ama gece bazı yerlerde 2'de kalkıyorsun, bazı yerlerde 4'te kalkıyorsun, 3'te kalkıyorsun. Sonra bitti. O öbür gün öldü yani. Zaten böyle uykun geliyor öyle. Ve bazen değmiyor da. Yani sabah kazanacağın, sabah alacağın değere değmiyor. Bir şey diyeceksin sanırım.
Elacığım, her yeri gezmediğin için bilmiyorsun. Tikal'de sunrise yapılmazsa bence boş geçmiş olur yani. O kadar yani iyi.
Artist. Tikal'e götürdüğünde sunrise mi yapmadık?
Ya Guatemala'ya gidersek tekrar sana gösteririm. Belki videoyu da koyarız. Orada başka bir olay var.
Okey ama şunu da anlaşalım yani. Her yeri gezmeye gerek yok. Bazı insanların tercihleri vardır. Bazı insanların wow dediğini ben wow demiyorum. Belki orada farklı bir şey var. Evet, katılıyorum.
Sana kaymakta yaşattığımı yaşatırım.
<laughs>
Onu söyleyeyim yani. O derece iddialıyım o konuda.
Neyse onu bir kenara atarsak burada sunset izlemek için de az önce söylediğim gibi yani sunset'i özellikle izlemeye gerek yok tepeye gelip. Angkor Wat yeterince büyüleyici bence. Yakınında çok büyüleyici. O yüzden yani yamacında takılmaya devam etsinler değil mi?
Katılıyorum. Eğer vaktiniz varsa bence 2-3 günde çok rahat vakit geçirilebilir burada.
Net.
Farklı farklı tapınaklarına gidilebilir. Bolca fotoğraf çekilebilir, bolca video çekilebilir. Keyifle gezilebilecek bir yer. Aşırı sevdik.
Kamboçya'ya geldiğimize asla pişman değiliz. Tam tersine geldiğimiz için mutluyuz çok.
Tam tersine keşke daha uzun kalsaydık.
Kesinlikle. Bunu indiğimiz anda söylemeye başlamıştık. Hala fikrin değişmedi değil mi?
Hiç değişmedi. Vietnam'a 10 basar.
<laughs> Vietnam'a taktı kafayı.
Ya bak, Japon'u överken Vietnam'ı yermem lazım. Japonya için böyle bir şey kurmadım dikkat edersen. 21 gün geçirdik orada. Çok lezzetliydi.
Evet.
Kore için 3 gün fazla bile.
Yani
Vietnam'a 21 gün geçirdik. Yani okey, vaktiniz varsa geçirin tabii ama Kamboçya'ya 21 gün ayırsanız daha iyi ya.
olurmuş. O zaman bu Angkor Wat gününü tamamlıyoruz.
Angkor Wat harika bir gündü. Çok keyif aldık. Fazlasıyla tavsiye ediyoruz.
Kesinlikle. Hemen video biter bitmez siz de keyif aldınız mı? Lütfen aşağıda bize bildirin. Gayet iyi değil miydim?
Tabii tabii çok iyisin. Hadi öpüyoruz.
Hadi bakalım öpüyoruz.
Biz daha yolumuz var. Bir sürü yürüyeceğiz.
Of çok yürüyeceğiz ya. Bu el burada kaldı ama.
Neyse böyle bitiririz.
Hadi yürüyeceğiz.